Çocuklar, size büyük bir görev. Ne baba? Ne yapacağız? Oğlum bakın. Gemideyiz biliyorsunuz. Hem de bu öküz kadar gemide. Şam bu gemi değil. Ben şimdi teyzemlere gidiyorum annemin. Baba her gün zaten teyzemlere gidiyorum. Bir gün de gitme ya. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Yok baba, bir şey demedim. Ben sana. Ben gidiyorum, bay bay. Adam ışınlandı. Evet. Ulan şimdi bu gemi batmasın he. Batmaz, batmaz, batmaz. Tamamdır. Gemiyi sızdım, şimdi motorlara gitmeye başladım. Patlatacağım orayı da. Ha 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 ha. İşte buradayım. Şuradaki batarya. Şimdi sabah kamera bunu alırsa patlar. Tamam, patlayacak şimdi. 3 2 1. Aha, su almaya başlıyor. Kaç kaç. Ne yapayım ben ya? O yoksa bana ne? Sadece su aldım, gemiyi zaten batırmaya çalışıyorum. Ha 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 ha. Lan ne oluyor, patlıyor galiba. Patladı. Galiba motorla patladı. Kaç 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 kaç. Kaç lan oğlum ben. Ha? Bu haldeyiz galiba. Evet. Gemi su aldığı için de bu halde duruyor. Ya ne diyoruz? Bir tane plaka yok mu? Yok. Babam bütün plakaları aldı götürdü. Neden? Ulan gemi ne hal bu halde, ne ara bu halde geldi? Gemi çok hızlı batıyor. Evet. Muhtemelen birazdan gemi ikiye ayrılacak. Çünkü ağırlığını taşı. Ne oluyor ikiye ayrılıyor? Ulan ne hale döndü gemide, ölüme gitti. Hayata nefret ediyorum. Hayatımdan nefret ediyorum. Hayatımdan nefret. Neden hayat? Ne oluyor lan? Aa, boğuluyorum lan. Ulan ne yapıyorsun ya? Ne yapak?
Ama kanka yıldırım mı galiba?